Bu gene o kocan olacak Balkan'ın marifeti, öyle değil mi?
Sen oyuncak verdin, o da kırdı. Hem ne kadar geç iyileşirse o kadar iyi değil mi? Cenazede böyle görünmem işine gelmez mi?
Saçma sapan konuşma. Bu iş nasıl olduğunu anlat.
Ben yapmadım. Bana gerek kalmadan hemşire yaptı.
Alpanlarla bir husumet var aralarında.
Kartal benden de kızdan da şüpheleniyor.
Sana bir şey yapamaz. Lakin kıza inanmazsa öldürür, gömer, kızdan kurtuluruz. Kıza inanırsa o zaman da kızı kullanırız.
Baba, çocuklarımı da al. Beni yurt dışına gönder.
Daha hiçbir şey belli değil. Kocan olacak Balkan ölürse başka, kalırsa başka.
Beni o eve geri mi göndereceksin? Bir ömür dayak mı yiyeyim? O manyak beni öldürsün mü?
Ne gerekiyorsa o olacak.
Hep öyle oldu. Hep sen ne istiyorsan o oldu.
Beni hayvanmışım gibi Alpanlara verdin. Torun istedin. O hapishane köşelerinde o manyak herifin koynuna girdim. Dün gece senin için adam öldürdüm. Ama hala Kuzey'den başka değerim yok gözünde. Ne yaptım baba? Ben seni bir kızınım. Benden bu kadar nefret etmeni sağlayacak ne yaptım? Hayatta en nefret ettiğim adam Balkan'dı. İkincisi sensin.
Geldiğinden beri köşe bucak kaçıyorsun benden. Ne işin var burada?
Odama çıktım.
Ben başka bir şey soruyorum. Kartal seni babana vermedi mi? Neden buradasın? İkimiz de neden burada olduğunu biliyoruz. Hatta sadece ikimiz biliyoruz.
Oğlum benim yanımda kalacak.
Onu alamayacağını biliyorsun. Kuzey burada, ait olduğu yerde kalacak. Bunun için ne gerekirse yaparım.
Bu ortaya çıkarsa ben ölürüm de sen yaşarım mı zannediyorsun? İkimiz de geberip gideriz. Daha önce senin de söylediğin gibi.
Ben zaten her gün ölüyorum. Eğer Kuzey'i benden almaya çalışırsan herkes her şeyi öğrenir.
Cesaret edemezsin.
Bence bir daha düşün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.